Aziz seyirciler bugün tarih aynasında Osmanlı'nın demir yolları mücadelesini daha doğrusu demir yollarının Osmanlı'daki macerasını anlatacağım. Ee, Elinde bir kitap var. Bu kitap 1912 yılında yayınlanmış. Yazarı Erkan-ı Harbiye yani Genelkurmay'da görevli bir komutan Mehmet Süreyya. Kitabın ismi Donanma mı, şimendifer mi? Bize belki bugün çok ilginç gelmeyebilir. Ama iddia-terakki döneminde bir komutanın kalkıp da donanma mı, şimendifer mi? Yani demir yolu mu, deniz yolu mu? Deniz kuvvetleri mi ee, yoksa bir ülkenin savunması için gerekli olan asıl güç demir yollarında mıdır? Meselesini ortaya atması ve burada demir yollarını haklı çıkarması ilginç görünüyor. Çünkü kitabın tezi ne göre e, demir yolları sabit yatırımdır ve bir kere yatırım yaptığınız zaman onu onlarca yıl hatta yüz yıl kullanma imkanınız vardır. Ufak tefek rötuşlarla, yenilemelerle bunu şey yapabilirsiniz. Ee, ömrünü uzatabilirsiniz. Fakat bir gemi, bir savaş gemisi nihayette dışarıdan alınıyorsa ömrü 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır ondan sonra artık ıskarteye çıkar ve e, sonunda Yavuz zırhısının başına geldiği gibi jilet olur en fazla. Hurda'ya çıkar. Dolayısıyla kitapta demir yollarının bir ülkenin savunması için temel e, yatırım olduğu tezi işlenmektedir. Peki bu bize neyi hatırlatıyor? Demir yollarına Sultan II. Abdülhamid'in verdiği önem. Şimdi Sultan II. Abdülhamid'in e, çok eleştirildiği bir nokta vardır. Bu tarih kitaplarımızda da bazen bilenler, bazen bilmeyenler tarafından e, dile getirilir. Nedir? Abdülhamit donanmaya önem vermemişti. Donanmayı Halic'e bağlamış ve e, orada çürütmüştü denilir. İşte onun gerçek sebebini bu kitapta ve şu anda özellikle de Japon araştırmacıların Osmanlı demir yolları üzerine yaptığı çalışmalarda bulabiliyoruz. Bu bir tercihti, bu bir stratejik tercihti. Bu ülke günün birinde büyük bir kıyamet yaşayacaktı. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadığımız kıyameti öngörmüştü Abdülhamit. Fakat bu kıyamette acaba biz bu toprakların ne kadarını koruyabiliriz ve nasıl koruyabiliriz? Bunun hesapları, kitapları yapılıyordu. Ve bunun için acaba elimizdeki sınırlı kaynakları, sınırlı imkanları hangi alana yöneltelim? Hepsinde birden başarılı olma şansımız yok. O zaman bir öncelik sıralaması yapmak ve ona göre yatırımlarımızı yönlendirmek gerekiyordu. Sultan Abdülaziz döneminde Osmanlı donanması dünyada 3. donanma, dördüncü donanma denilir. Doğrudur ama bunların büyük bir bölümü ahşap yapılı gemilerdi. Oldukça büyük gemilerdi ama bunlar çok hızla revize edilmesi ve zırhlı gemi haline dönüştürülmesi gerekiyordu. Bu da büyük bir yatırım demekti. Büyük bir donanma onu besleyecek olan büyük bir yatırım imkanı, büyük bir maddi finansal kaynak olmadan ayakta kalamazdı. Abdülhamit burada bir şeyi düşündü. Dedi ki benim önceliğim hangisi olmalı? Gemiler evet var. Fakat onlar sürekli bakım istiyor, sürekli yenileme istiyor ve her an kullanma imkanı yok. Bir savaş çıkmadığı sürece önemli bir harekat yapılmadığı sürece gemiler bir kenarda duracak. Sadece caydırıcı etken olarak, caydırıcı silah olarak duracak. Ama onlara harcayacağım parayı eğer demir yollarına yönlendirilsem, demir yolları savaş zamanında olduğu gibi barış zamanında da kullanılabilir. İnsanlar bir yerden bir yere ulaşabilir, bir isyan olabilir, acil bir ihtiyaç olabilir. Buradan kalkıp da e, Suriye'deki bir isyana müdahale etmek o zamanın şartlarıyla neredeyse bir ay, bir buçuk ayı alıyordu. Asker sevkiyatı, şu bu. Ama bir demir yolu olursa bunu birkaç günde yapmak imkanı doğacak. Dolayısıyla modernleşeceksek eğer bizim demir yollarına, ihtiyacımız var. Bu bizim en mübrem, en acil ihtiyacımızdır diye düşündü. Ve Osmanlı Demiryolu projesi Abdülhamit döneminde büyük bir atılım kazandı. Gerçi daha önce başlamıştı Osmanlı'nın demir ilişkisi. Mesela 1860-1870 arasında Manisa-Aydın hattı bir Fransız şirketine imtiyaz olarak e, verilmiş ve bu Fransız şirketi Aydın İzmir Manisa arasında ufak bir hat inşa ederek Osmanlı demir yollarını başlatmıştı, startını vermişti. E, bu dönem Abdülaziz dönemi. Abdülaziz döneminde ufak bir çalışma daha yapıldığını görüyoruz. Bu da bu e, Manisa hattının Alaşehir'e kadar uzatıldığını ve yine imtiyaz verilerek bugünkü sirkeciden e, Avrupa'ya kadar Balkan topraklarına kadar bir hattın döşendiğini biliyoruz. İkinci bir hatta nereye kadar geldi? Abdülhamit döneminde İstanbul-İzmit arasında bir hat döşendi. Dolayısıyla ne oldu? Bir taraftan Balkanlara, bir taraftan Batı Anadolu'da İzmir gibi büyük bir liman şehrini arkasında yatan büyük tarımsal potansiyeli e, ihraç edecek bir şekilde e, demir yoluyla o arkasındaki tarımsal birikime e, kanalize etmek düşünüldü. Fakat bu yetmedi. Bunun arkasından yeni çalışmalar başladı. Asıl 1880- 1890 arasındaki dönem çok ilginç. Bu dönemde artık Osmanlı demir yolculuğunun ilk e, gelişme e, işaretlerini bulabiliyoruz. Bu da nedir? Aydın demiryolunun e, bu defa Dinara Afyon'a kadar uzaması hadisesi. Abdülhamit döneminin altın yılları demiryolumuz için 1890-1900 arasıdır. Bu 1929-1934 arasındaki o büyük sıçramaya denk bir sıçramadır. Asıl Anadolu'yu ve Osmanlı topraklarını demir ağlarla örme projesi ne zaman başlamıştır? 1890-1900 arasında. Bu tarihte bakıyoruz ki o İzmit'e kadar gelen demir yolu bir taraftan Bilecik'e bağlanır. Bilecik'ten Eskişehir'e bağlanır. Eskişehir'den Ankara'ya ulaşır. Daha sonra Eskişehir'den aşağı iner. Yeni bir hatla Konya'ya kadar gelir yine bu hattın Az önceki e, bahsettiğimiz diğer hatla birleştiğini yani Aydın e, Manisa Demir yoluyla birleştiğini ve bunun Konya'ya kadar ulaştığını görüyoruz Adana Mersin arasında bir hat döşenmiştir fakat toroslar engellediği için bu Konyayla bir e, Mersin'i birleştirmek mümkün olmamıştır. Ama bu arada ufak bir not. Güneydoğu'da daha doğrusu Doğu Anadolu'da Arpaçay, Sarı Kamış arasında bir hattın döşendiğini, hatta bu hattın Ruslara rağmen yapıldığını görüyoruz. Demek ki 1890'lara geldiğimizde demiryolu ağı artık şekillenmeye başlamıştır. Peki 1900-1910 yani Abdülhamid'in iktidarının son 10 yılında nasıl bir gelişme görüyoruz Mudanya ile Bursa arasında bir hat yapıldığını görüyoruz ee, arkasından Manisa'dan Balıkesir'e doğru bir hat çıktığını görüyoruz efendim Konya'dan aşağıya doğru Ulukışla'ya doğru inildiğini ve Adana'ya çok yaklaşıldığını sadece bir tünel Toros tüneli açılması işinin kaldığını bunun da projelendirildiğini görmekteyiz. Şimdi son olarak da e, 1910-1923 yani Cumhuriyet'e hangi demiryolu mirası bırakıldı bunu görmek için baktığımız zaman Torosa'daki tünelin açıldığını ve artık Haydarpaşa'dan trene binen birisinin Adana'ya Mersin'e kadar e, ulaşabildiğini hatta oradan Hama'ya e, ve Şam Medine'ye kadar tren hattıyla gidilebildiğini görüyoruz. Demek ki aslında demir yolu projesi büyük ölçüde amacına ulaşmış ama burada bir başka hattın daha açıldığını ve Güneydoğu sınırımızı neredeyse kat eden ve Mardin'e kadar ulaşan bir hat geliştiğini görmekteyiz. Bu hat daha sonra Basra körfezine kadar inecek olan bir büyük hattın devamıydı. Bu arada e, yukarıda Erzurum'a kadar yeni bir gelişmenin görüldüğünü e, görüyoruz ve 1924 yılında şemada da göreceğimiz gibi Osmanlı'nın e, cumhuriyete devrettiği demiryolu ağını e, en azından başlattığını, ana hatlarını ortaya çıkarttığını ve nerelere doğru gelişmesi gerektiğini gösterdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla 1925 yılından sonra bu hattın arasındaki boşlukların tamamlandığını, mesela Samsun Zile arasında bir hat geliştiğini. Efendim, 1934 yılında önemli bir atılım yapıldığını ve bu Kuzeyden Samsun'dan başlayan hattın Mersin'e ulaştığını, dolayısıyla Kuzey-Güney hattının bağlandığını, 39'da ise bu defa Erzurum'a kadar, e, hatta işte e, Sarıkamış'a kadar, Rus sınırına kadar bir hattın, yani doğudan batıya, kuzeyden güneye, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının birbirine bağlandığını görmekteyiz. Dolayısıyla e, ana yurdu dört baştan demir ağlarla birbirine bağladığını e, ilan eden e, Türkiye Cumhuriyeti 1933 yılında 10. yıl marşında geçtiği gibi ana yurdu dört baştan demir ağlarla birbirine öldüğünü ilan eden Türkiye Cumhuriyeti aslında 1880'lerden özellikle de 1890'lardan itibaren başlayan bir projenin adım adım gerçekleştiğini ve Cumhuriyet devrinde bunun hedefine ulaştığını söylemekten öte bir şey yapmış olmuyordu. Dolayısıyla Osmanlı ile Cumhuriyet arasında müthiş bir süreklilik var. Ve bu süreklilik sayesinde biz tarihin bütün olarak okunmasını ve o devamlılık bilinci içerisinde kendimizi yeni bir tarih şuuruyla konumlandırmamız gerektiğini görüyoruz. Demir yollarının Osmanlı mücadelesi tarih aynasına böyle yansıdı. Bir başka bölümde tekrar buluşmak üzere hayırlı kalınız.